2. Abdülhamid Han kimdir?
Babası Sultan Abdülmecit, annesi Trimüjgan Kadın Efendidir. 21 Eylül 1842'de İstanbul'da doğmuştur. İkinci Abdülhamid Han şehzadelik yıllarında iyi bir eğitim almıştır. 31 Ağustos 1876'da 5. Murad'ın ardından 34. Osmanlı hükümdarı olmuştur. Kendi döneminde patlak veren Rus Harbi'ne karşı ve baskılara karşı 33 sene imparatorluğu ayakta tutmayı başaran 2. Abdülhamid Han, Yıldız İstihbaratı, Hicaz Demiryolu gibi büyük projelerle devleti ayakta tutmuştur ayrıca. Mektepler, hastaneler gibi projelerle halka hizmet vermiştir. İkinci Abdülhamid Han'ı kimi Kızıl Sultan kimi ise Ulu Hakan olarak değerlendirir. İkinci Abdülhamid Han 13 Nisan 1909'da darbe yapılarak tahttan indirildi, yerine kardeşi 5.
Mehmed Resad getirildi.
İkinci Abdülhamid Han sürgünde ilk önce Selanik sonra ise Beylerbeyi Sarayı'na sürgün edilmiştir. 10 Şubat 1918'de 75 yaşında vefat etti. Ölüm nedeni ise kalp yetmezliği olarak bilinmektedir.